Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke'nin konuşmasıyla başlayan etkinliğe İlçe Milli Eğitim Müdürü İsa Bal, Milas İlçe Halk Eğitim Müdürü Tunahan Bayram, halk eğitim kursiyerleri, öğretmen ve öğrenciler katıldı.
Geniş içerikli, çok güzel bir hafta geçirmiştik.
Şimdi şey, tarayalım, tarayalım. Poşet, poşet bak, poşet. Şu, şu benim çantam.
Çok keyifli ve çok güzel bir sergi ve açılış programı oldu. Ben geçen sene de Hayat Boyu Öğrenme Haftası'nın çok dolu dolu ve çok keyifli geçtiğini hatırlıyorum. Bu sene de aynı keyif ve aynı coşkuyla bu haftayı kutluyoruz. Tabii bunda ilk pay, ilk paye özellikle yetenekli Milaslı hanımlar. Ben e, hepsine teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunmak istiyorum. Aynı şekilde e, bu haftayı organize eden ve e, bu kursların açılması noktasında gayret eden e, başta İlçe Milli Eğitim Müdürümüz olmak üzere tüm eğitimci arkadaşlarıma, mesai arkadaşlarıma e, teşekkür ederim. Ve tabii her etkinlikte söylüyorum, her etkinliği güzel yapan, özel yapan, ona katılanlar, onunla e, iştirak edenler, e, bu vesileyle değerli Milaslılara da ben e, katılımları dolayısıyla teşekkür ediyorum.
Hayır, hayır, bir şey isterlerse yapacağım.
Gazeteden.
E, Hayat Boyu Öğrenme Haftası'ndayız. Sizin de söylediğiniz gibi Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüzdeki kursiyerlerimizin kurslarda yaptıkları etkinlikleri burada yedi gün boyunca sergileyeceğiz. E, her gün saat on ile beş saatleri arasında e, yapılan etkinlikler burada halkımıza açık bir vaziyette sergide olacaklar. Tabii ki bugün burada sepet örücülüğü, taş baskı, ahşap oyma gibi çeşitli etkinlikler var. Tabii duyduğunuz gibi de öğrencilerimizin yine müzik etkinlikleri var. Canlı, hareketli, halkımıza açık, böyle kapalı mekanlardan ziyade halkımızın buradan yürürken iki dakika uğrayıp gezebileceği güzel eserlerimiz var. Ben emeği geçen tüm kursiyerlerimizi, Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüzü kutluyorum.
Ee, ismim Berat Özerhan. Ee, normalde İstanbul'da oturuyorum ama uzun iki buçuk yıldır Güllük'teyim. Ahşap oyma yapıyorum. Ayos ağacı üzerine. Ee, biraz daha böyle e, hacimsel yapıyorum ben sanıyorum arkadaşlardan. Rölyefi biraz aşıyor.
Ne zamandan beri bu işle uğraşıyorsunuz?
Ee, bu benim ilk işim, bu ikinci işim. Normalde resim yapıyorum ama e, ahşap oymayı çok istiyordum. Heykel boyutuna girmeyi istiyordum işin.
Eee, yani böyle basit amatörce başladım. Eee, sadece, eee, sanıyorum, eee, halkın, eee, bu işi yapabileceğine dair, eee, bir öncü olmak, eee, gerekiyormuş galiba. Örnek olmak gerekiyormuş. Pınar Hocam bize, eee, halkın önünde yapar mısınız dedi. Çok hoşlandığım bir şey değil ama, eee, böyle, eee, örnek teşkil etmek istedik.
yedi senedir e, ahşap şekillendirme kursu veriyorum. E, halkımızın her yaştan ve her cinsiyetten kadın, erkek bu işi rahatlıkla yapabileceğini göstermek için bugün buradayız. Workshoplarımızla e, değişik yaş gruplarından kursiyerlerimizin çalışmalarını sergiliyoruz. E, yaptıkları faaliyetleri göstermelerine imkan tanıyoruz.